on beş on sekiz Kasım tarihleri arasında Kocaeli Darıca Eray Şamdan Kapalı Spor Salonu'nda beş tur düzenlenen Görme Engelliler Kulüpler Arası Türkiye Satranç Şampiyonası Kocaeli'de düzenlendi. Trabzon, İstanbul, Çanakkale, Bursa, Denizli, Samsun, Ankara ve Kayseri illerinden gelen kafilelerden toplamda yüz dokuz kişi misafir edilmiş olup dokuz takım ve yetmiş iki sporcunun katılımıyla gerçekleşen turnuvada çekişmeli anlar yaşandı.
Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu'nun ilk defa gerçekleştirmiş olduğu Görme Engelliler Arası Kulüpler Türkiye Şampiyonası kulüpler arası müsabakaları bugün itibariyle sonuçlandırmış bulunmaktayız.
Dereceye giren takımlara kupa ve madalyaları Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Yaşar Çakmak ve Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık tarafından verildi.
Ülkede, ülkemizden on iki ilden yetmiş iki sporcunun katılmış olduğu ilk defa yapmış olduğumuz bir e, organizasyondur. E, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı'na, e, belediye başkanımızın nezdinde bütün çalışanlarına,